Her şey eğitimle başlar dedik. Eğitimli bir toplumdur aslında çocuklarımıza bırakacağımız, yeni nesillerimize bırakacağımız mirastır diyoruz eğitim. Ve aynı zamanda eğitimli bir anne, eğitimli bir baba, eğitimli arkadaşlar bir toplum çocuklarımızın geleceğe daha umutla bakmasını sağlayacaktır diyoruz. Bu nedenle bir toplumun temelini eğitim oluşturur dedik ve bizler de eğitimin neferleri olarak bugün bu ülkede atanmayı en çok hak eden ya da bugün milli eğitimin ya da bakın devletin kurumlarında olmayı en çok hak eden kişiler arasındayız. Dilerim Rabbim de sizlere bu mesleği helaliyle hakkıyla yapmayı nasip eder. Ama helaliyle ve hakkı yapmayacak olanlara da dileriz ki bu kapı hiçbir zaman açılmaz. Allah'ın bildiğini kuldan esirgemedik ve arkadaşlar ne dedik? Eğitimle ilgili temel kavramlar dedik. Eğitimle ilgili temel kavramları artık ne yaptık? Geride bıraktık. Şimdi sıra nereye geldi? Bununla ilgili soru çözümlerine geldi. Hiç vakit kaybetmiyorum. İlk soru çözümümle başlıyorum. İlk soru çözümüme baktığım zaman bana diyor ki aşağıdakilerden hangisi istendik yönde kültürleme sürecine örnek gösterilebilir demiş. Dur burada. Bana neyi sormuş? İstendik yönde kültürlemeyi sormuş. 2023 KPSS'de neyi sordu? Gelişi güzel kültürlemeyi sordu. O zaman istendik yönde kültürleme neydi? Formal eğitimdi. Peki şunu söylemiş miydik? Bakın şunu söylemiş miydik? İnformal eğitim ise neydi? Gelişi güzel kültürlemeydi. O zaman bir yerde gelişi güzel kültürlemeyi görmüş olsam orası da beni nereye götürecekti? İnformal eğitime götürecekti diyoruz. Şunu söyleyebilir miyim? O zaman soru istendik yönde kültürlemeden kastettiği şey sorunun formal eğitim mantığıdır. Peki o zaman ben soruyu artık şöyle okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi istendik yönde kültürleme sürecine örnek gösterilebilir değil, aşağıdakilerden hangisi formal eğitime örnek gösterilebilir oldu. Bu doğrultuda seçeneklere baktığımda A diyor ki çocuğun arkadaşından küfretmeyi öğrenmesi. Biz bunu ders anlatırken de kullanmıştık ve şunu söylemiştik. Demiştik ki bir çocuğun arkadaşından küfretmeyi öğrenmiş olması bizi nereye götürecekti? Bizi arkadaşlar informal eğitime götürecekti. Peki ben şunu söyleyebilir miyim? İnformal eğitim neydi? Gelişi güzel kültürlemeydi. O zaman biz bunu aramıyoruz. Bir kız çocuğunun annesinden mama demeyi öğrenmesi, kurum ve kuruluşlarda elde edilen yaşantılar da bakın formal eğitim. Ama gelişi güzel oluşan her türlü öğrenme bizi informal eğitime götürüyor. Dolayısıyla Bursa seçeneğinde gelişi güzel kültürleme vardır.
Bireyin siroz hastalığını internetten öğrenmesi diyor. İnternetten öğrenmiş olması bakın bir kurum ve kuruluş çatısı altında belli bir amaç doğrultusunda öğrendiğini göstermez. Dolayısıyla burada yine gelişigüzel bir öğrenme söz konusu olduğu için biz buna informal eğitim diyeceğiz. İnformal eğitim olduğu için de burada gelişigüzel kültürleme vardır diyoruz. Denizli, bir öğrencinin teneffüste koridorda asılan Türkiye haritasından illeri öğrenmesi. Bakın coğrafya dersinde illeri öğrenmesi demiş olsaydı bu formal eğitim olurdu. Ama koridorda tesadüfen kendiliğinden gelişigüzel oluştuğu için bu bizi informal eğitime götürecek. Dolayısıyla burada ne olacaktır? Burada arkadaşlar gelişigüzel kültürleme olacaktır diyoruz. Bir öğrencinin derste mitokondri öğrenmesi. Bakın bunu nerede öğrenmiş? Derste. Peki derste öğrendiyse demek ki okul ortamında bir kurum ve kuruluş çatısı altında belli bir amaç doğrultusunda biyoloji ya da fen bilgisi dersinin amacı doğrultusunda öğrenmiş mitokondriyi. Dolayısıyla bu nedir? Formal eğitimdir. Formal eğitimi arıyorduk zaten. Formal eğitim neydi? Gelişigüzel arkadaşlar kültürlemeydi dedik. O zaman cevabımız ne olacaktır? Cevabımız arkadaşlar Edirne seçeneği olacaktır diyoruz. Yaramaz çocuk gibi bu kalemimizde arkadaşlar sürekli kayıyor. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz sistemle alakalı bir soru. İlk başta soru kökünü okuyorum. Soru kökü bana diyor ki, yeni eğitim öğretim yılına araç gereç bakımından yetersiz başlayan bir okulda aşağıdaki sistem türlerinden hangisi olduğu söylenebilir demiş. Şimdi biz ne dedik? Bir sistemin girdisi vardır dedik, bir sistemin işlemi vardır dedik, bir de bir sistemin çıktısı vardır dedik. Peki ne olursa girdiydi. Eğitimin olmazsa olmazları girdiydi. Öğretmen girdiydi, öğrenci girdiydi, okullar bakın neydi? Girdiydi. Programlar, bu programlar içerisinde yer alan bakın neler? Hedefler ya da okulun olanakları, araç gereçleri, sınıfları, bunların hepsi neydi? Girdiydi. Yatırımlar, yönetmelikler, bunların hepsi neydi? Girdiydi. Ama işlem dersin işlenildiği aşamaydı. O yüzden öğretmenin ders esnası içerisinde kullanmış olduğu yöntemler, teknikler, kuramlar her şey buradaydı. Hatta dersi anlatırken kullanmış olduğu pideler de buradaydı. Pekiştireç, ipucu, dönüt düzeltme ve etkin katılım işlemdeydi. Çıktıda ise neyimiz vardı? Öğrenme ürünlerimiz vardı. 2 artı 2'nin çocuk 4 olduğunu da öğrenebilir, 5 olduğunu da öğrenmiş olabilir. İster doğru ister yanlış çocuk bir şey öğrenmiş mi? Öğrenmiş. İşte meydana gelen bu öğrenmeler bizi nereye götürecekti? Çıktıya götürecekti. Peki şunu söylemiş miydik?
Sisteme verilen geri bildirimler neydi? Dönüttü. Ve biz bir sistemin hem arkadaşlar girdisine hem çıktısına hem işlemine ne yapabiliriz demiştik? Dönüt verebiliriz demiştik. Bu sebepten ötürü bir sistemin hem girdisi hem çıktısı hem işlemi varsa ve sisteme aynı zamanda dönüt verilebiliyorsa biz böyle sistemlere ne dedik? Açık sistem dedik. Ama şunu söylemiştik, demiştik ki eğer sisteme dönüt verilmiyorsa, girdi işlem çıktı varsa ve sadece sisteme dönüt verilmiyorsa biz ona yarı açık sistem dedik. Ya girdi çalışmıyorsa ya arkadaşlar çıktı çalışmıyorsa, ikisinden birinde bir problem varsa biz bunu arkadaşlar ne dedik? Kapalı arkadaşlar sistem dedik. O zaman baktığımda bana ne diyor? Öğretim yılında araç gereç bakımından yetersiz başlayan bir okul demiş. O zaman bir okul araç gereç bakımından yeni eğitim öğretim faaliyetine eksik başlıyorsa o zaman şu kısımda bir eksiklik var. O zaman girdide bir problem söz konusu. O zaman girdide bir sorun varsa ya da girdi çalışmıyorsa biz böyle sistemlere ne dedik? Kapalı sistem dedik. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Bursa seçeneği olacaktır diyoruz. Ama burada ne vardır? Sistemin arkadaşlar ögeleri. Bana sistem neyini sormuş, türünü sormuş diyoruz. Devam ediyorum. İkinci soruya da arkadaşlar Bursa dedik ve yolumuza ne yapıyoruz? Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Neyi sormuş bana? İşlem ögesini sormuş. Aşağıdakilerden hangisi sistemin işlem ögesine örnek gösterilemez demiş. Peki işlem ögesi dersin işlenildiği yerdi. İşlem ögesi ÖYT neydi demiştik? Dersidir demiştik. Bu sebepten ötürü öğretmenin kullanmış olduğu yöntem, teknik, kuram, strateji, sınıf atmosferi, öğretmenin kullandığı arkadaşlar materyal. Buna şöyle söylemiştik. Okulun olanakları derse, okulun araç gereçleri derse girdi. Ama öğretmenin kullanmış olduğu yöntem, teknik, araç gereç derse işlemdir demiştik hatırlarsanız. Peki bu işlem ögesi içerisinde aynı zamanda bizim nelerimiz vardı? Pidelerimiz vardı. Bu bilgiler doğrultusunda gelin bir seçeneklere bakalım. Kullanılan yöntem demiş, işlemde var. Öğrenciye verilen ipucu demiş, pidenin içerisinde var. Hedeflerin ulaşılma arkadaşlar düzeyi demiş, beklet. Şimdi sınav esnasında soruyu çözüyorsun. Hedeflerin ulaşılma düzeyi diyor. Diyorsun ki ya bu çıktı da olabilir diyorsun, emin değilsin sınav esnasında. Hemen yanına soru işaretini koyuyorsun, diğer seçenekleri okumaya başlıyorsun. Bakın sınavda muhakkak bunu yapmanız lazım.
Öğrencilerin derse etkin katılması pidedeki E değil midir? Evet, bundan da eminim. Tamam, işlemde yer alıyor dedim. Davranış değişikliğinin meydana gelmesi. Bak, davranış değişikliği nedir? Öğrenmeye sebebiyet veriyordu, hatırlayın. O zaman öğrenmenin meydana geldiği aşama hangi aşamadır? İşlem aşamasıdır. O zaman bu beni doğruya götürecek mi? Götürecek. O zaman bu da işlemde yer alıyor. O zaman geldik hedeflerin ulaşılma düzeyi diyorsa hedeflere ne kadar ulaşıldı? Bu tespit edilmek isteniyor bak. O zaman bu hedeflerin ulaşılma düzeyine işlemden daha çok arkadaşlar nerede yer veriyoruz? Sonuçta yer veriyoruz. Dolayısıyla nerede yer vereceğiz? Çıktıda çocuğun öğrenip öğrenmediğini ne yapacağız? Belirleyeceğiz. Dolayısıyla hedeflerin öğrenme düzeyi çıktıda yer alacaktır. Cevabımız ne olacaktır? Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır diyoruz. Devam ediyorum. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz da arkadaşlar diyor ki bu tarzda sorularda ilk yapmamız gereken neydi? Koyu yazılı olan yeri okumaktı bakın. Çağrı Bey'in çalışan personeline kurum tarafından verilecek eğitim düzenlemesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Bir kurumda halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışan Çağrı Bey, çalışanlarının iş niteliğini arttırabilmek için kurumda eğitimler düzenlemiştir. Şunu söyledik mi? Bir kurum tarafından bakın mesleki bilgi ya da becerileri geliştirebilmek için düzenlenen zorunlu eğitimler bizi nereye götürecekti? Bizi arkadaşlar hizmet içi eğitime götürecekti. İster özel sektör olsun, ister devlet kurumu olsun, mesleki bilgi ya da becerileri geliştirmeye dayalı olarak verilen her türlü eğitimler neydi? Hizmet içi eğitimdi. Bu nedenle cevabımız ne olacaktır? Hizmet içi eğitim olacaktır. Ama kişi kendi rızasına dayalı olarak bir eğitim faaliyetine dahil olsaydı ve bu zorunlu olmamış olsaydı bu halk eğitimi olacaktı. Sargın eğitim için şunu söylemiştik. Hem informal öğrenmeler vardır, hem maddi gelir elde etme vardır, hem de istihdamı arkadaşlar arttırma çabaları vardır. Bu üçü olması lazımdı sargın eğitimde. Bir işi işin başında yaparak, yaşayarak öğreniyorsak bu iş başında eğitimdi. Örgün eğitim ise neydi? Bir formal eğitim türüydü. Kurum ve kuruluşlarda elde edilen öğrenmelerdi ama bu kurum ve kuruluşlar okullardı. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, bakın neresiydi? Örgün eğitimde demiştik. Peki devam ediyorum. Yani dördüncü sorumuz ne oldu? Bursa arkadaşlar seçeneği oldu.
Yine devam ettik. Şunu söyledik. Zeynep öğretmenin almış olduğu eğitim aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır demiş. Zeynep öğretmen dersinde teknolojik araç ve gereçleri kullanamamaktadır. Bu nedenle piyasada var olan bir kursa giderek eksikliklerini giderir. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Zeynep öğretmen kendi rızası doğrultusunda, kendi rızasına dayalı olarak var olan bir kursa giderek teknolojik araç ve gereçleri öğrenme çabası içerisine mi girmiş? Evet. O zaman kişinin kendi rızası doğrultusunda yeterliliklerini arttırmaya dayalı olarak katılacağı her türlü eğitim faaliyeti bizi nereye götürecekti? Halk eğitimi arkadaşlar götürecekti diyoruz. Diğer seçenekleri bir önceki soruda açıkladım. O zaman halk eğitimde kişi kendi rızasına dayalı olarak bir eğitim etkinliğine dahil olur. Ama hizmet içi eğitimde kişi kurum tarafından o eğitim etkinliğine ne yapılır? Yönlendirilir. Ve hizmet içi eğitim nedir dedik? Zorunludur dedik. Devam ediyorum. Diyor ki buna göre öğrenci profillerinin okuldan okula farklılık göstermesi aşağıdaki program türlerinden hangisiyle açıklanır demiş. Aynı ilde bulunan okullardaki öğrenci profillerine bakıldığında farklı öğretmenler ve algılar içinde olan öğrenci kitlesi görülmektedir demiş. Güzel bir soru. Bakın tam KPSS formatına uygun bir soru, 3 yıldızı hak etti ve aldı. Biz şunu söylemiştik, hatırlıyor musunuz? Kolej çocukları vardır demiştik. Bir de devlet okuluna giden çocuklar vardır demiştik bakın. Şunu söylemiş miydik? Kolej okuluna giden çocuklar, bakın Rihanna'yı dinler demiştik hatırlarsanız. Ve aynı zamanda yanlış yazdım da şöyle yazalım canlar, tamam mı? Devlet okuluna gidenler ise Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları şarkısını dinler demiştim hatırlarsanız. Ya da kolejde var olan çocuklar orijinal iPhone, iPad, bakın Converse gibi markaları çok iyi bilirler. Ama devlet okulunda bulunan birçok çocuğumuz bunlardan haberdar dahi değiller demiştik. Her iki okulun sosyoekonomik boyutundan kaynaklı olarak çocuklarda meydana gelen öğrenmeler değişkenlik gösterir demiştik. Ve bu okul ikliminin okuldan okula değişiklik göstermesi eğitimin amacı içerisinde olmadığı için biz buna ne demiştik? Örtük program demiştik. Şimdi soru bana ne diyor? Aynı ilde bulunan okullardaki öğrenci profillerine bakıldığında farklı öğretmenler ve algılar içinde olan öğrenci kitlesi görülmektedir diyor. Yani aynı ilde A ve B okulu var diyor. Bu okuldaki öğrencilerin algıları birbirinden farklılaşmaktadır diyor. Peki bu eğitimin amacı arasında mıdır? Hayır. Biz eğitimde bu şekilde bir farklılaştırma yaratmak mı istiyoruz? Hayır. O zaman bu eğitimin amacı dışında oluştuğu için burada ne olacaktır? Örtük program olacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Denizli seçeneği olacaktır. Peki şunu söyleyebilir miyim?
Eğer öğretim programları içerisinde olmayan ekstra bir faaliyet yapılmış olsaydı ve bu faaliyetin sonucunda biz çocukları ya da öğrencileri desteklemiş olsaydık bu ekstra program olacaktı. Geçersiz programa bakacak olursak bakın resmi programda yer alan konuları ihlal ediyorsak geçersizdi. Resmi programı uyguluyorsak ve bunları ünitelendirilmiş yıllık planlar ve ders planlarına dönüştürüyorsak uygulamadakiydi. Resmi programlarımız ise neydi? Eğitim öğretim programlarımız resmi program olarak ne yapmıştık? Adlandırmıştık. Ve 6. sorumuza ne dedik? Denizli seçeneği dedik ve neye geçiş yapıyoruz? 7. sorumuza geçiş yapıyoruz. Şimdi 7. soru bize arkadaşlar ne diyor? Bir üniversite öğrencisinin iş hayatına girdikten sonra üniversitede gördüğü tüm bilgileri iş hayatında uygulayabilmesi programın özellikleriyle ilişkilendirildiğinde aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır dedi. Çıkmış sınav sorusu benzeri, bu nedenle 3 yıldızı hak etti. 3 yıldızımı ne yaptım? Koydum. Bir üniversite öğrencisinin iş hayatına girdikten sonra üniversitede gördüğü tüm bilgileri iş hayatında uygulayabilmesi diyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Üniversitede görmüş olduğu tüm bilgileri çocuk iş hayatına girdiğinde de kullanabiliyorsa bu şu anlama gelir. Üniversitede öğretilen bilgiler çocuğun işine yaramış ki bu bilgileri aynı zamanda çocuk atandığında üniversiteyi bitirdiğinde, iş hayatına girdiğinde işte ne yapabiliyor? Kullanabiliyor. Bu üniversitenin programlarının işe yarar olduğunun göstergesi miydi? Evet. O zaman bir programın işe yarar olmasına biz ne demiştik? İşlevsel olma demiştik. Bu nedenle cevabımız ne olacaktır? Ceyhan seçeneği olacaktır. Ama diğer seçeneklere baktığımızda milli eğitimin amaçlarına uygun bir program oluşturuyorsak amacı uygundur demiştik. Bir programın içeriği bakın eğer çerçeve altına alınıyorsa, kapsam dediğimiz içerik sınırları belirleniyorsa, sınırları çiziliyorsa bu çerçeve olmaydı. Bu nedenle hangi ayın hangi haftasında hangi konuyu işleyeceğimiz belliyse ve o konulara yer veriyorsak bu programın çerçeve olmasıyla alakalıydı. İçeriğin yanlış olmaması, bilimsel gerçeklerle örtüşmüş olması bilimsel olmaydı. Biz çocuklardan kaynaklı olarak, yöresel farklılıklardan kaynaklı olarak, çevresel farklılıklardan kaynaklı olarak programın ana çerçevesinde bir değişiklik yapıyorsak biz buna da ne demiştik? Esnek olma demiştik. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Ceyhan arkadaşlar seçeneği oldu diyoruz.
Gelelim 8. soruya. Yine ÖSYM'nin bu tarzda sorularıyla karşı karşıya kaldığımız için yıldızımı arkadaşlar koydum. Çağla'nın bu davranışı sırasıyla eğitimin hangi türüyle ilişkilendirilir demiş. Çağla gitar çalma davranışını Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği kursa giderek öğrenirse. Dur. Şimdi Halk Eğitim Merkezi demiş mi? Demiş. O zaman Halk Eğitim Merkezi bir kurum mudur? Evet. O zaman bir kurum altında gerçekleşiyorsa bu kesinlikle nedir? Formal eğitimdir. Peki şunu söylemiş miydik? Formal eğitim kendi içerisinde örgün ve yaygın olarak ikiye ayrılıyordu. Okullar varsa örgündür, okullar dışında kalanlar neydi? Yaygındı. O zaman Halk Eğitim Merkezi okullar dışında kaldığı için bu beni nereye götürecektir? Yaygın eğitime götürecektir. Peki bundan emin miyim? Kesinlikle eminim. O zaman ilk ifade yaygın eğitimse yaygının olmadığı ifadeleri ne yaptım? Bakın sildim. Adana ve Bursa kaldı. Peki yine devam ediyorum. Müzik dersinde öğrenirse, bak müzik dersi diyorsa yine bir kurum var. Okulda öğrenmiş, formal. Peki okulda öğreniyorsa bu formal eğitimin hangi boyutuydu? Örgün boyutuydu. Okullar dışında kalanlar hangisiydi? Yaygındı. Dolayısıyla ikincisi ne olacaktır? Örgün olacaktır. Bakın Adana'da gitti. Dolayısıyla geriye ne kaldı? Bursa seçeneği kaldı. Bursa'da da diyor ki gitar çalan arkadaşına bakarak öğrenmesi. Arkadaşından bu davranışı öğreniyorsa gelişi güzel bir amaç yok, bir kurum kuruluş yok. Bu nedenle bu da ne olacaktır? İnformal eğitim olacaktır diyoruz. Devam ediyorum. Gelelim arkadaşlar 9. soruya. Bakın 9. soru diyor ki öğretmenlere yeni uygulamalara dayalı olarak verilmesi planlanan eğitim türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Milli Eğitim Bakanlığı yeni uygulamalarla beraber öğretmenlere dikkat arttırma teknikleri konusunda bilgi vermeyi öngörmüştür. Bu uygulamalarda eğitim ortamı katılımcıların etkin iletişim kurabileceği biçimde düzenlenmiştir. Eğitim internet bağlantılı bilgisayar ve projeksiyon cihazı da etkileşimli tahta olan eğitim ortamında gerçekleştirecek şekilde düzenlenmiştir. Aynı zamanda içerik uygun materyalle desteklenmiş, konferans oturma düzeninde olan eğitim ortamında yapılmıştır. Katılımcı sayısı dikkate alınarak ortamda gerekli ışık ve ses düzeneği sağlanmış. Katılımcı sayısı her eğitim ortamı için 40 kişiye geçmeyecek şekilde ne yapmışlardır diyor arkadaşlar, oturmuşlardır diyor. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlere bir eğitim arkadaşlar verdiğini anlatan bir parçayla neyiz? Karşı karşıyayız. Bu tarzda bir parça ÖSYM de sorabilir, dikkat etmeniz lazım. O zaman bir kurumun çalışan personellerine vermiş olduğu eğitime biz ne diyorduk? Biz arkadaşlar hizmet içi arkadaşlar ne diyecektik? Eğitim diyecektik.
Hizmet içi eğitimde çalıştığın kurum neresi olursa olsun bu kurum tarafından bir eğitim faaliyetine yönlendiriliyordun. Burada da MEB öğretmenleri bir eğitime göndermiş. Bu eğitimin nasıl gerçekleştiği anlatılıyor. O zaman çalışılan kurum tarafından mı öğretmenler bu eğitim etkinliğine dahil ediliyor? Evet. Dolayısıyla burada ne olacaktı? Hizmet içi eğitim olacaktı diyoruz. Yani cevap Denizli. Akran öğretimine baktığımızda bakın aynı sınıfta bulunan çocuklar birbirlerini öğretiyorlarsa bu akran öğretimiydi. Bir işi işin başında yaparak yaşayarak öğreniyorsan, yani stajlar neydi? Stajlar arkadaşlar halkça iş başında eğitimde. Kendi rızana dayalı olarak bir eğitim etkinliğine dahil olmuş olsaydım bu da ne olacaktı? Halk eğitimi olacaktı. Bizim bir meslek elde edebilmek için elde ettiğimiz dönemler, bilgi elde ettiğimiz dönemler neydi? Hizmet öncesiydi. O yüzden aslında okullar nedir? Bir meslek elde edebilmek için bilgi ya da becerileri kazandığımız yıllardır. Dolayısıyla bu dönem ne olacaktır? Hizmet öncesi dönem olacaktır dedik. Ve cevap nedir dedik? Denizli dedik ve 10. sorumuza geçiş yapıyoruz. Şunu söylüyor, diyor ki yukarıda verilen örnekler aşağıdaki kavramlardan hangisini örnek oluşturur demiş. Dersini anlatan bir öğretmenin siyasi anlayışını öğrencilere fark ettirmeden öğretmesi. Ben mesela arkadaşlar A görüşe sahibim. Dersi anlatırken bunu örtük yolla size empoze ediyorum. O zaman baktığımda bu formal midir, informal midir? Bu gelişi güzel ve bir amaç doğrultusunda, yani bir kuruluşun amacı doğrultusunda değil. Benim amacım bu olabilir. Biz formal eğitimde amacı ne olarak belirledik? Milli eğitimin amacı olarak belirledik. Kazanım olarak belirledik. Ama burada bir kazanım yok ki. Bir kurum ya da kuruluşun hedefi doğrultusunda, amacı doğrultusunda verilen bir eğitim yok. Bu kişiden kişiye değişkenlik bakın gösteriyor. Kişiden kişiye değişkenlik gösterdiği için burada ne olacaktır? İnformal eğitim olacaktır. Peki emin miyim? Kesinlikle. O zaman 3 tane seçeneği eledim. Öncüllü sorularda bunu muhakkak yapın ve bunu alışkanlık haline getirin. İş hayatına başlayan birinin işi ile ilgili hizmet içi eğitim verilmesi. Bakın hizmet içi eğitim veriliyorsa kurum ve kuruluş tarafından mı verildi? Evet. O zaman kurum ve kuruluşlar okullar olmadığı için bu neydi? Yaygındı. Peki yaygın eğitim kurum ve kuruluşu kapsadığı için de ne olacaktı? Formal olacaktı. Hangisi verilmiş? Formal verilmiş. İkisinde de formal var. Üçü okuyorum. Aysun'un sinema ile ilgilenmeye başladıktan sonra sinema dergileri almaya arkadaşlar başlaması. Aysun'a özgü olan bir durum olduğu için bu yine gelişigüzel oluşuyor ve informal oluyor. Bu nedenle cevabımız 10. sorunun ne olacaktır? Bursa arkadaşlar seçeneği olacaktır dedik.
Bu tarzda soruyu tekrardan karşımıza gelebilir. Bu sebepten ötürü arkadaşlar lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Güzel bir soruyla yine karşı karşıyayız. Yukarıda verilen öncüller programın hangi özelliğine karşılık gelir demiş. 1. Beylikler döneminin işlendiği tarih dersinde Diyarbakır'da Artukluların, İzmir'de önce Çaka Beyliği'nin arkadaşlar anlatılması demiş. Bak, Diyarbakır bölgesinde Artuklular, İzmir çevresinde Çaka Beyliği kurulmadı mı? O zaman İzmir'deki öğretmenin beylikler konusunu anlatırken Çaka Beyliği'ne öncelikle yer verip sonra diğerlerini anlatması, Diyarbakır'daki öğretmenin de Artuklulara önce yer verip sonra diğerlerini anlatmış olması nedir? Çevresel faktördür. O zaman her iki öğretmen de çevresel bir faktörden kaynaklı olarak anlatacağı konuyu kendi yöresine, çevresine göre ne yapmış? Değiştirmiş. Sıralamasını değiştirmiş. Dolayısıyla burada esneklik var mıdır? Vardır. Emin miyim? Kesinlikle eminim. Peki öncüllü mü gelmiş? Evet. O zaman esnekliğin olmadığı ifadeleri ne yaptım? Sildim. Yine devam ediyorum. İlköğretim 6. sınıf sosyal bilgiler dersinde işlenecek konuların programda belirtilen tarihte işlenmesi bakın. O zaman programın sınırları arkadaşlar çizilmişse, ne zaman hangi gün ne hangi gün demeyelim de hangi ay hangi hafta ne işleyeceğim belliyse bu programın sınırlarının çizilmesiyle alakalıdır. Programın içeriği bak nedir? Bellidir çünkü sınırları çizilmiş. Peki o zaman biz buna ne dedik? Çerçeve olma dedik. O zaman biz buna çerçeve olma dediysek ikinci öncülümüz ne olacaktır? Çerçeve olma olacaktır. İkisinde de var. Devam ediyorum. Osmanlı tarihinin gerçek bulgulara dayalı olarak verilmesi. Gerçek bulgular bu programın bilimsel olmasını sağlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz bilimsel olmadır. Bu nedenle cevap ne olacaktır? Adana seçeneği olacaktır diyoruz. Bu ünitede artık sizlerle birlikte soru çözümünü geride bıraktık. Soru bankalarınızdan eğitimle ilgili temel kavramlar konusuna ilişkin sorularınızı çözmeye başlayabilirsiniz. Ve bir üniteyi artık program geliştirmede geride bırakmanın sevinciyle ikinci ünitemiz ve kıymetli olan bir ünitemize geçiş yapıyoruz. Programın kuramsal temelleri diyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle mutlu kalın, esen kalın, yüreğinizden sevgi, içinizden huzur hiçbir zaman arkadaşlar eksik olmasın. Görüşmek dileğiyle.